Arkeoloji Dünyasından haberlere hoş geldiniz. Ben Özcan.
Ben Nurgül.
Merhaba Nurgül.
Merhaba Özcan, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Özcan, bugün çok heyecanlıyım çünkü arkeoloji Dünyasından haberlerimizin 25. programına geldik ve çok güzel, keyifli haberlerimiz var. İlk haberimiz İngiltere'den, gladyatörlerden bahsedeceğiz. Bir antik Roma dönemindeki eğlence anlayışı ve gladyatörlerin eğlence anlayışı içerisindeki yerinden, Arabistan'ın bir çöl değil yeşil bir vaha olduğundan, bir gemi enkazından bulunan bir mekanizmadan, aynı zamanda da yine arkeolojinin böyle karanlık bir tarafına denk gelen bir mezar haberinden bahsedeceğiz.
Bugün 4 tane haberimiz var. Sen de başlıklarını saydın zaten. Dünyanın farklı bölgelerinde birçok arkeoloji haberini derledik. Elimizden geldikçe bunları ayrıntılı biçimde sizlere sunmaya çalışacağız.
Haberlerimize başlamadan önce tekrar hatırlatmak isteriz. Haberlerimizi izliyorsanız, dinliyorsanız eğer abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Çünkü haberlerimizin devamlılığı sizin verdiğiniz enerjiyle ancak devam ediyor. Bu bize çok iyi geliyor. Bu noktada desteğiniz bizim için çok önemli.
Evet, özellikle yaptığınız yorumları tek tek hepsini okuyoruz. Belki hepsine cevap vermiyor olabiliriz ama bilin ki okuyoruz ve kendimizi ona göre geliştirmeye çalışıyoruz.
Buradan ilk haberimize geçiş yapıyoruz. İngiltere'ye gidiyoruz Özcan. İngiltere'de arkeologlar gladyatörlerin aslanlarla gerçekten dövüştüğüyle ilgili bir kanıt bulmuşlar. Haberimizin başlığı şu şekilde: bir Roma gladyatörünün iskeletinde tespit edilen ısırık izleri insan ile aslan arasındaki bir çarpışmanın ilk arkeolojik kanıtı olarak değerlendiriliyor. Haberin önemli bir özelliği başlığında da belirttiği gibi aslında gladyatörlerin aslanlarla bir dövüş yapıp yapmadığı ya da vahşi hayvanlarla bir dövüş yapıp yapmadığı ile ilgili çeşitli rivayetler vardı. Ancak yapılan bu arkeolojik kazı ile birlikte bir gladyatörün aslan ısırığı tespit ediliyor ve bununla birlikte anlaşılıyor ki gladyatörler aslanlarla da dövüş yapabilmiş maalesef.
Gladyatörler sinema dünyasında çok fazla işlenen konulardan bir tanesi. Roma dünyasının zevk ve şatafat üzerine kurulu bir dünyası var. Bu eğlence dünyasının bir parçası olan tabii ki gladyatörlerin dövüşleri. Yani Spartaküs gibi ünlü gladyatörler de var. İşte tabii ki onun Spartaküs isyanından kaynaklı ünü günümüze kadar gelmiş durumda. Gladyatör dövüşlerin kökeni Etrüsklere kadar gitmekte. Bildiğim kadarıyla cenaze törenleriyle ilişkili olması gerekiyor ama daha sonrasında bu Roma toplumun bir yerde susturulması, yani günümüz futbol maçları gibi düşünebilirsiniz. Yani İspanya İç Savaşı'nda da Franco'nun o 3F şeyi vardır ya, toplumu böyle Için uyguladığı yöntemlerden bir tanesi futboldur mesela. O dönemde de tabii ki bu gladyatör dövüşleri egemen sınıfların toplumu bir şekil ikna etmesi, eğlendirmesi, mevcut yoksulluk dönemlerinde özellikle mesela toplumun isyan etmeyip de bu tarz gladyatör oyunlarına dahil edilerek bir şekil öfkeleri vesaire ortadan kaldırmak için bir yerde yapılmış oyunlar diyebiliriz.
Özcan, ben burada bir araya girip dediğin gerçekten de çok ilginç. Bir antik Roma kentinden bahsediyoruz. Bu dönem günümüzdeki Amerika Birleşik Devletleri gibi geliyor. Yani dünyadaki etkisi güçlü olan bir devletten bahsediyoruz. Ve bu devlet o kadar güçlü ve o kadar ekabir ki halkını eğlendirmek için savaşlar esnasında aldıkları kölelerden ya da suçlulardan böyle bir oyun tertip ediyorlar. Bir arena düzenleniyor ve bu düzenlenen arena içerisinde aslında gladyatörler birbirleriyle savaşıyor. Ama bunların bir hayvanla savaşıp savaşmadığı ile ilgili bir bilgi yok henüz. İkincisi, insanları eğlendirmek için yapılan bu şeyin içerisinde bu insanların acaba, ben merak ettim, hani bir anda böyle bir gladyatör olarak ortaya çıkmıyorlardı herhalde. Bunlar nasıl yetiştiriliyor? İnsanları neden dediğin gibi bir tür sporda olduğu gibi o dönemin insanını belki bir savaşa hazırlamak için, hadi gidiyoruz savaşa diyebilmek için o enerjiyi oluşturmak adına mı yapılmış ya da bir korkutma meselesi mi olmuş? Ben onu özellikle merak ettim. Kolay bir şey değil. İkincisi, sadece köleler ve savaşçılar diyor ama başkaları da olmuş mu? Bizim izlediğimiz filmlere göre biraz da değişik başka hani özgür insanların da gladyatör olduğu ile ilgili bilgilerimiz var, değil mi?
Evet, yani bu mesele çok tartışmaya açık konular bir yerde. Aslında biz gladyatörlerin dövüştüğüne, mesela aslanlarla dövüştüğüne dair tabii ki yazılı kaynaklarda ya da çeşitli tasvirlerde bunun bilgisine sahibiz. Ama bunun arkeolojik olarak kanıtlanması ilk defa bu İngiltere'deki York kentinde yapılan kazılar sonucunda incelenen iskeletler sayesinde oluyor. Yani orada aslanlarla savaştığı kanıtlanmış oluyorlar. Ben ilk önce bir sorduğun sorulara doğrudan cevap vermeden şöyle bir bilgi de vermek istiyorum. Bu York kentinde böyle bir çalışma yürütüyorlar. Kemikleri inceliyorlar. Sonra o bölgedeki çeşitli hayvanat bahçelerine gidip aslanların kemikleri ısırması sonucu insan kemikleri nasıl izler bıraktığına dair incelemeler yapıp bunun bir karşılaştırmasını yapıyorlar. Aslanların doğrudan aslında kalça kemiği, yani pelvis dediğimiz bölümü ısırmıyorlar. Burada yapılan incelemelerde aslanın gladyatörü öldürmesinden sonra kalçasından tutup sürüklediğini görmekteyiz. Yani yine bu York kentinde aslında bir arena, stadyum vesaire henüz keşfedilmemiş bu arada ama o gladyatörlere dair izler bulunuyor.
Söylediği şey gerçekten çok ilginç. Gladyatörle ilgili olarak aslında aslan onu öldürmüyor ama yaralanınca onu sürükleyip ölümüne sebep oluyor. Doğru mu anladım?
Orada benim de anladığım kadarıyla sonradan öldürüyor tabii. Yenildikten sonra bazı gladyatörler aslanları yenmiş olabilir. Bunu bilmiyoruz ama çok vahşet bir ortam aslında. Bir senin sorduğun Gladyatörlerle ilişkili de şöyle konuşabiliriz. Her bir gladyatörün bir sahibi var. Yani Roma dünyasından bahsettiğimiz için köleci bir toplum, sınıflı bir toplumdan bahsediyoruz ve bu gladyatörlerin alınıp satılan bir yerde ya da onun bir sahibinin olduğunu görmekteyiz. Gladyatör sahipleri tabii ki o gladyatörlerin ölmesini istemez. Çünkü büyük bir masraf onlar için. Yani o gladyatörler kazandığında gladyatör sahibi daha çok para kazanacak. Öldüğünde tabii ki bütün masrafı çöpe gitmiş olacak bir yerde. Yani ludus denilen okullarda bu gladyatörlerin eğitimi yapılmakta. Tabii ki sportif anlamda kendini geliştirmeleri gerekiyor. Yani savaşçı özellikler kazanması gerekiyor. Burada tek tek şeyi saymaya gerek yok. Farklı farklı gladyatörler türleri bulunmakta. Kimi gladyatörler işte iki insanın savaştığı şekilde olurken kimi gladyatörler böyle vahşi hayvanlarla savaşabiliyor. Hatta bir dönem kadın gladyatörlerden de bahsedilmekte. Yani hatta Amazon diye bazen anılıyor bu tarz gladyatörler ama bu daha sonrasında yasaklanıyor kadın gladyatörlerin. Zaman içinde de Roma'nın yani Bizans'a doğru gittikçe tüm gladyatör aslında dövüşlerinin yavaş yavaş ortadan kalktığını görmekteyiz. En ölümcül gladyatör oyunları bir yerde milattan sonra 1. ve 2. yüzyılda oluyor. Daha sonrasında işte dediğim gibi yavaş yavaş tarih sahnesinden ortadan kaybolmaya başlayacak.
Şimdi ben bu haberi okurken Özcan aklıma şöyle bir şey geldi. Öncelikle söylediğin şeyler çok gerçekten de enteresan. Hani gladyatörler bir arenada birbirlerini vahşice birbirleriyle savaşırken, bazen bir vahşi bir hayvanla da savaşırken bunu Roma halkını mutlu edecek bir eğlence aracı olarak kullanılması gerçekten tüyler ürpertici bir şey bence. Ve bunu insanların da coşkuyla bunu izlemesi de linç kültürünün aslında o dönemden günümüze kadar nasıl da bir etki ettiğini gösteriyor. Ben bu gladyatörlerle ilgili bu haberi okuduğum zaman aklıma şu geldi. Biliyorsun sosyal medyada işte like işareti var, bir de dislike var. Bu like ve dislike işaretinin aslında gladyatörlerin bu arenadaki sürecinden geldiğiyle ilgili bir rivayet var. Ve hatta bununla ilgili bir resim de var. O dönemin, Orta Çağ'ın o dönemin resmini yapan bir ressam tarafından gösterilen. Şimdi ressamın ismini hatırlayamadım. Çok güzel bir resim çizmiş. Gladyatörler savaşıyor ve diyor ki oradaki halk eğer bir gladyatörün ölmesini istiyorsa bu şekilde bir işaret veriyor ve gladyatör ölüyor. Ölmesini istemiyorsa bu şekilde işareti veriyor. Ta o günden günümüze kadar gelen aslında toplumsal bir araya gelişinde o şiddetin nasıl desteklediğini anlatan enteresan bir durum var. Hani ilk başlarda gladyatörler Roma'da işte savaş esirleri, köleler, suçlular işte bunları alıp dediğin gibi cenaze törenleri için işte bir soylunun cenaze töreni olmuş. Bunun için 6 tane gladyatör o soyluyu öbür dünyaya göndermek için yapılan bir tür anmayla başladığıyla ilgili de var. Dediğin gibi Etrüslerden gelen bir gelenek de olduğu ile ilgili de bir yine rivayet var. Tam net değil. Ama o günden bugüne kadar gelen süreç içerisinde vahşi bir spordan bahsediyoruz. Bunun ticari bir duruma dönüştüğünden bahsediyoruz. Okulları oluşmuş. Bu okulların sahibi belirli soylular, bunlardan para kazanıyor. At yarışı gibi geldi bir yandan da. Hatta bu öyle bir popüler oluyor ki gladyatörler çok şöhret sahibi de olabiliyorlar. Ve dolayısıyla da bazı özgür vatandaşlar da gladyatör olmak da istemiş. Hani bizim izlediğimiz o dediğin gibi muhteşem işte dekorlar içerisinde çok yakışıklı adamların olduğu gladyatörler filmlerinden biz biliyoruz bu hikayeleri ama tabii ki hikaye bu kadar da renkli değil.
Evet, yani belki renkli kısımları da vardır da yani vahşi bir ortamın olduğu, yani vahşet bir ortamın olduğu kesin. Yani onu görüyoruz. Burada yapılan çalışma aslında kıymetli açıkçası. Çünkü ilk kez bir gladyatörün aslan tarafından yaralandığı, daha sonrasında öldürüldüğü arkeolojik anlamda tespit edilmesi açısından çok önemli. Bir de şöyle bir ilginç yanı var. Biz bunu Roma'nın en kuzey bölgelerinde, yani sınır bölgelerinde bir yerde görüyoruz. Anadolu'da da gladyatör dövüşlerini vesaire bunları çeşitli Roma kentlerinde, Anadolu'daki Roma kentlerinde de görmekteyiz. Yani açıkçası burada yapılan çalışmayı takdir etmek gerekiyor. Çünkü bunun doğrudan bize kanıtını sunması, yani bilimsel kanıtını sunması çok önemli. Çünkü bazen yazılı kaynaklar çok abartabilir bu durumu. Gerçekliğin çok ötesinde de bize bunu anlatabilirler. Ama arkeolojik olarak kanıtlanması açıkçası gerçekten takdire şayan bir durum. Ayrıca şunu da aslında bu gladyatör meselesinde şunu da görüyoruz. Roma birçok meseleyi, yani cinsellikten tutun işte bu tarz vahşice dövüşleri günlük hayatının çok rutin bir parçası olduğunu da görmekteyiz aslında.
Evet, arkeoloji bize gerçekten de bu birçok şeyi aydınlatma açısından kıymetli veriler veriyor. Buradaki araştırmada aslanlarla ilgili böyle bir insanla aslan arasında bir dövüş olduğu ile ilgili bir veri vermiş oldu. Ben aynı zamanda kadın gladyatörlerle ilgili olarak da merak ettim. Umarım bununla ilgili de çeşitli kazılar sonrası daha nesnel verilere ulaşabiliriz diye umut ediyorum. Buradan daha iç açıcı bir habere geçelim Özcan. Bir gemi kazısında bir mekanizma bulunuyor ve bu mekanizma 2000 yıllık bir geçmişi var. Ancak mekanizmanın ne işe yaradığı ile ilgili kafalar karışmış biraz. Acaba işte gezegenlerin ve yıldızların dönüşünü anlamak açısından yapılmış bir mekanizma mı? Yoksa basit bir oyuncak mı? Bununla ilgili henüz net bir bilgi yok ama günümüzden baktığımızda o dönemde yapılmış olan bu mekanizmanın karmaşıklığı heyecan verici bir durum yaratmış.
Evet, yani Antikythera Mekanizmasından bahsediyoruz. Tabii bu tarz keşifler genelde çok böyle ilgi çeker. 1900'lerin başında bu arada keşfediliyor. 1901 yılında Ege Denizi'ndeki bir batık gemide çıkartılan bir mekanizmadan bahsediyoruz. İlk kez çıkartıldıktan sonra tabii hemen böyle çok popüler olmuyor bu mekanizma. Sonraki dönemlerde müzeye konduktan sonra vesaire yapılan araştırmalarda bunun ilk analog bilgisayar olabileceği, bir hesap makinesi olabileceği ya da takvim gibi bir mekanizma olabileceğine dair çeşitli teoriler de hep buluna geldi. Çünkü insan aklı bir yerde buna meyillidir. İşte 2000 yıl önce ilk bilgisayar ya da biz bu videonun başlığını öyle alsak hemen çok tıklanma da olabilir. Ama Arjantinli bilim insanları yaptıkları ayrıntılı incelemelerde aslında bunun böyle bir bilgisayar ya da bir hesap makinesi ya da bir takvim olmayacağı, oyuncak olabileceği fikri ortaya atılıyor. Tabii ki burada oyuncak derken bu mekanizmayı yapılışını küçümseme anlamı yok. Aslında 3-4 ay bu mekanizmanın çalışabileceği, daha sonrasında tekrar başa döndüğüne dair bir tespit var. Ayrıntılı bir bilgisayar simülasyonu vesaire yapılıyor. Bilgisayar simülasyonu yapıyorlar. Bunun sonucunda bu mekanizmanın 3-4 ay çalışabileceğini söylüyorlar. Ama onlar da tam anladığım kadarıyla emin değiller. Evet, benim de aklıma ilk gelenlerden birisi oyuncak olabileceği. Bir de şöyle bir şey aklıma gelmişti. Bir batık gemide bulunuyor. Acaba gemicilikle ilgili bir mekanizma da olabilir mi? Yani gemicilerin kullandığı ama ona dair herhangi bir veri yok tabii haliyle. En azından bunun bir bilgisayar olmadığına dair önemli bir inceleme yapılmış.
Yani bugünün teknolojisinden baktığımız zaman çok ilkel bir şekilde gözükebilir ama biz arkeolojiye dair yapılan çeşitli kazılarda ya da buluntularda biz hep ne yapıyoruz? İşte iskeletlerden bahsediyoruz. Az önceki haberimizde olduğu gibi işte o iskeletin bir diş ısırığı var mıydı, yok muydu, kafatası kesildi mi, kesilmedi mi? Dördüncü haberimizde bundan bahsedeceğiz. Ya da mezarın durumundan ya da işte oradaki mezarlığın kendisinden bahsediyoruz ama bir mekanizmayla karşılaşmak aslında ilginç. Ve o mekanizma hani küçük heykelciklerle de karşılaşıyoruz, değil mi? Sanat eserleri olarak kabul ettiğimiz nesnelerle de karşılaşıyoruz. Ama üçgen işte şeklinde olması, belirli bir şeye göre, hani geometri ve matematik şeye göre yapılması heyecan verici bir durum. Çünkü o dönemin insanın bunu düşünmesi öyle kolay bir şey değil. Dolayısıyla da o bilgisayarı bugünkü yapay zekayı oluşturacak olan o akılın ilk başlangıcı mı acaba bu diye yorumlanma ihtimali de yüksek gerçekten de. Ben de şey düşündüm, hani gemi enkazında bulunan bir şeyin içerisinde oyuncak bulmak bana çok şey gelmedi, mantıklı gelmedi. Ama o da benim yorumum sadece tabii.
Evet, yani aslında mekanizma içinde yazılar da var bu arada ama uzun bir süre suyun altında kalmasından kaynaklı tabii yoğun bir korozyona uğruyor. Bundan kaynaklı tabii tam nasıl kullanılabileceği belki hiçbir zaman tam olarak bilemeyeceğiz ama tahminler yürütebiliriz. Bu tahminlerden birisi yani Oyuncak deyip aslında basitleştirmiyoruz mevzuyu. Mühendislik anlamında, yani kendi dönemin mühendisliği anlamında çok ileri bir icat diyebiliriz aslında bunu. Çünkü belli bir sistemi var aslında, dişlileri var. O dönemi düşündüğümüzde bu gayet çok ilerici bir şey. Yani biz günümüzden bakınca bunlar basitmiş gibi geliyor ama o dönemki insanların bunu yapabilmesi gayet büyük bir başarı açıkçası.
Evet, gerçekten. Hani zannedersem benzer başka şeyler bularak herhalde bu benzerlerden yola çıkarak daha tahmin edilebilir şeyler bulabiliriz. Evet, üçüncü haberimize geçiyoruz. Buradan Arabistan'a geçiş yapacağız. Son dönemlerde biz haberlerimizde Arabistan'la ilgili, Suudi Arabistan'la ilgili gerçekten de çok haberler vermeye başladık. Hani bunu da her defasında aslında bu dönem Arabistan'da bu tarz çalışmalara destek verilmesiyle ilgili bir durum olduğuyla ilgili bir yorum yapmıştık. Haberimizin başlığı Arabistan 8 milyon yıl önce bugünkü gibi kurak, çöl bir Arabistan değil de yeşil bir Arabistan mıydı ilgili bir haber. Çığır açan bir çalışma varmış. Buzulların Arabistan gibi bölgeler dahil olmak üzere aşağı havza ekosistemlerini etkileyen farklı karbon profilleri saldığını gösteriyormuş. Yani aslında bugün gördüğümüz Arabistan'ın tamamen bambaşka bir iklime, bambaşka bir doğaya sahip olduğu, hatta ilk homin türlerinin de bu sebeple buraya göç ettiğiyle ilgili bir önerme ortaya çıkmış.
Evet, senin de dediğin gibi yani Arabistan'da gittikçe artan arkeolojik çalışmalar yapılmakta, özellikle tarih öncesi dönemlere dair. Bu önemli bir kırılma noktası olduğunu düşünüyorum. Bu Kral Salman'la birlikte herhalde gittikçe böyle bir batıya açılma ya da Arabistan'ın kültürel anlamda bir dönüşümü var. Çeşitli yasaların da esnetilmesi sonrası dünyanın birçok bölgesinde bilim insanı gelip artık Arabistan'da arkeolojik araştırmalar yapabilmekte. Bu da bize birçok yeni veriyi ortaya koyuyor. Yani mesela İsrail'de de çok fazla arkeolojik kazı vardır. Bir dönem Irak, Suriye'de çok fazla arkeolojik kazı vardı. Yani son dönemlerde tabii Irak'ta yine canlanmaya başladı bu tarz arkeolojik kazılar. Ama Arabistan'ın da yani büyük bir coğrafya sonuç olarak bu tarz araştırmaların yapılması açıkçası çok sevindirici olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu insan atalarımızın yani ilk homininlerin vesaire Afrika'dan çıkış sürecine dair çok fazla tartışma var. Geçen programda da Kuzey Afrika'da iki tane çoban kadından bahsetmiştik. O dönemde de hani yeşil sahra olduğunu söylemiştik. Yani sahranın bir dönem yeşil olduğunu biliyoruz. Yani yapılan araştırmalar sonucunda. Burada da yani Arabistan dönem dönem bazen biraz nemli bir döneme girerken bazı dönemler yani günümüzde de olduğu gibi daha böyle kurak çöl dönemlerine girebilmekte. Yani 8 milyon yıl önce başlayan böyle bir nemli dönem var ama kesintili tabii. Bunların periyotları var. İşte 8 milyonla 7 milyon yılı arası oluyor. Daha sonrasında tekrar bir herhalde bir kurak dönem giriyor. Sonra tekrar böyle 4 periyottan oluşan böyle nemli bir dönem var. Benim dikkatimi çeken dönem 1.3 milyon yıl ile 800 bin yıl arasında. Burada belki işte ilk insan atalarının yani Homo erectus'un vesairesi de Afrika'dan çıkış süreci var. Çıktı, nereye geçmesi gerekiyor? En yakın komşusu, ana kara anlamında komşusu tabii ki Arabistan, Suriye, yani bu bölgeleri geçmesi gerekiyor. Daha sonrasında dünyanın farklı bölgelerine yayılacak. Yani günümüzden düşünürsek bugünkü insanların Afrika'dan göç ettiğini düşünelim yürüyerek. Yani tabii ki tek seferde göç etmiyor. Ben bunu çok basitleştirerek söylüyorum. Bu yüz binlerce yıl boyunca süren bir süreçten bahsediyoruz. Arada mesela Sahra Çölü var, değil mi? Yani o çölü yürüyerek geçmek ya da yaya olarak geçmek günümüzde çok zor. Ya da tercih edilen bir şey olmaz, ne işimiz var deyip geri de <laughs> dönebilirler. Ama belli ki bazı dönemlerde iklim şartlarının daha nemli, insan yaşamına uygun olmasından kaynaklı bu göç hareketlerinin daha rahat yapılabildiğini görmekteyiz aslında. Burada doğrudan insan kalıntıları bulunmuyor tabii ki. Çeşitli memeli türleri yaşıyor. Onların kanıtları var. Yine Arabistan'da 10.000'e yakın paleo göl dediğimiz yani eski göl kalıntıları var. Yani zaten bu göl çevrelerinden daha çok bu araştırmalar yapılıyor. İnsanın yaşamına uygun koşullar var. Yanlış hatırlamıyorsam 300 bin 500 bin yıl arasındaki dönemlerde Arabistan'da çeşitli insan atalarına dair işte taş aletler vesaire bulundu ya da kemiklerin üzerindeki kesim izlerinden, kasaplık izlerinden yola çıkarak insanların zaten bu dönemlerde buralarda konakladığı, yaşadığına dair bilgilerimiz var. Daha eski hani milyon yılı aşan süreçlerde insanlar Arabistan Yarımadası'nda ikamet etti mi, varlık gösterdi mi? Bunların aslında araştırması yapılıyor. Öyle gözüküyor ki insanlar buralara gitmişler.
Senin bu söylediklerine dayalı olarak ben de şey söyleyeyim. Yani biz tabii milyon yıl öncesinde işte 8 milyon yıl diyoruz, işte 10 milyon yıl gibi kavramları söylediğimizde aslında bununla ilgili olarak veriler genellikle mağaralardan yola çıkarak gidiyor. Yani bizim Arabistan'a dair verdiğimiz bu tarz geçmişine dönük haberlerimizin büyük çoğunluğunda mağaralarla ilgili yapılmıştı. Çünkü nasıl olacak 8 milyon öncesindeki süreci anlamak için doğanın kendisinde bu izleri takip edebilmek için korunabiliyor olması lazım. Ben de çok merak ettim dedim hani nasıl anlaşılıyor? Yine gerçekten de dönüp dolaşıp mağaraya gelmişiz ve bu bilgiler, bahsettiğin bilgiler mağaralardaki sarkıt ve dikitlerin incelenmesiyle birlikte olmuş.
Mağaralar tabii ki önemli kültürel depozitlerin olduğu alanlar. Yani hem korunabilmesi açısından çeşitli iklim şartlarından kolay kolay etkilenmemesinden kaynaklı da orada bir koruma sağlıyor. Bir de insanlar tabii ki tarih boyunca o mağaralarda yaşamayı tercih etmişler. Günümüzde bir de bu bölgeler çöl. Yani tonlarca çöl toprağının olduğu yerde arkeolojik araştırma yapmak ya da Arkeolojik kalıntı bulmak çok zor. Yani bunu bulmamız gerçekten zor. Yani arkeologların gidip orada tonlarca <laughs> toprağı kaldırıp o izleri bulamazlar. Zaten geçen yaptığımız programda da o Sahra Çölü'nde de bahsettiğimiz iki kadına ait iskelet de mağaradan ortaya çıkartılmıştı. Çünkü çölün olduğu yerde bunları bulmak doğrudan, yani çöl toprağının olduğu yerde bunları bulmak çok zor. Bulsak bile orijinal yeri mi, o da bir soru işareti olurdu. Çünkü rüzgar, çöl kumulları vesaire bunları yerlerini değiştireceklerdir ya da DNA bozulumları da olacaktır. Mesela o kemikler üzerinden de kolay kolay inceleme yapılamazdı ama mağaralar bu anlamda büyük bir fırsat sunuyor bizlere.
Evet, mağaralar hem sosyoloji hem psikoloji hem de arkeoloji hem de edebiyat açısından gerçekten de çok gizemli alanlar olarak <laughs> anlamını korumaya devam edecekler bence. Geldik son haberimize. Son haberimizde İrlanda'dan bir haber. İrlanda bataklığında bulunan başı kesik kadın 2000 yıllık bir kurban ritüeli başlığı altında. Kuzey İrlanda'da bulunan bir batık cesedi daha önce düşünüldüğü gibi genç bir çocuğa değil aslında bir genç kadına aitmiş. Biz buna benzer haberleri sunduğumuz zaman işte çocuğa ait, kadına ait ya da işte genç birisine ait. Mesela işte gladyatörde 25 ve 30 yaş aralığında olduğu düşünülüyormuş. İlk haberimizdeki gladyatörden bahsediyorum tabii ki. Yani hani bu kalıntılar bugün de hani bunu nasıl biz bunu söylüyoruz? Bataklıkta bulunduğu için, yani belirli alanlarda az önce konuştuğumuz gibi mağarada bulunuyorsa, hani dedin ya dışarıda bulunuyorsa, evet bunun bir dış kuvvetler tarafından rüzgarlar, sıcaklık, güneş gibi etmenlerle birlikte bozulma ihtimali yüksek ya da bir yere taşınma ihtimali var. Ama bataklık, mağara gibi, buz gibi alanlarda bulunuyorlarsa daha korunuyorlar ve korundukları için de burada yapılan analizlerle bunun bir kadına mı, bir erkeğe ait mi, yoksa bir genç mi, yaşlı mı, çocuk mu, buna yönelik analizler yapılması açısından daha kolay bir durum ortaya çıkıyor.
Bu keşif aslında ilginç bir keşif bir yandan. Çünkü ilk keşfedildiği dönemde bir polisiye bir olayın konusu oluyor aslında. Sonra işte polisler gelip alıyor, götürüyor. Sonra yapılan incelemelerde bunun bir çocuğa ait olduğu düşünülüyor. İşte 13-17 yaşlarında. Sonra daha ayrıntılı yapılan incelemelerde bunun 20'li yaşlarda bir kadına ait olduğu tespit ediliyor. Hatta 1.70 santim boyunda bir kadın. Avrupa'nın kuzey bölgelerinde özellikle bu turba bataklıkları dediğimiz alanlarda çok fazla iskelet kalıntısı var. Buradan hatırlatmakta fayda var. Özgür'le birlikte Vitrup adamını konuşmuştuk. O da Danimarka'da bulunan bir bataklıkta bulunan bir iskelet kalıntısıydı. Onun bilimsel hikayesini konuşmuştuk. Burada da yine bu kadın üzerinden yapılan incelemelerde aslında Kelt törenlerine kadar giden bir ritüelden bahsetmekteyiz. Daha doğrusu böyle bir argümanda bulunuyorlar. Yani İrlanda'nın demir çağı dediğimiz döneme denk gelmekte. Kelt törenlerinde yani kıtlık dönemlerinde, işte tarımsal ürünün azaldığı dönemlerde bu tarz kurban ritüelleri maalesef o dönemde uyguluyorlarmış. Yani burada da bir kadının boynundan kesilerek öldürüldüğünü öğrenmiş oluyoruz. Bu duruma dekapitasyon deniyor. Yani boynundan kesilerek öldürülmesi. Burada da vahşice öldürüldüğünü görmekteyiz. Fakat buradaki bir ayrım, bir ritüelin kurbanı olmuş aslında kadın.
Özcan, yani ben bu tarz haberlerde gerçekten de biraz tüylerim diken diken oluyor. Neden? Çocuk ve kadına dair bu tarz iskelet kalıntıları ile ilgili haberler yaptığımızda mutlaka hani bir tür mantıklı bir çerçeve içerisinde bir tür ritüel olarak algılıyoruz ki olabilir yüksek bir oranda, çünkü bununla ilgili olduğuna dair de bir sürü kanıtlar var. Doğal olarak bir kadının ya da bir çocuğun bu anlamda bir ritüelin kurbanı olması gerçekten de üzücü geliyor bana. Yani tabii ki erkeğin olması da çok üzücü. Yani hiç kimse olmasın. <laughs> Orada bir yanlış anlaşılmak istemem. İnsanın hiçbir şekilde ya da bir canlının hiçbir şekilde bir kurbana ritüel olarak kuraklık oluyor diye ya da barış olsun diye ya da daha fazla zengin olmak adına ya da ne bileyim herhangi bir şekilde bir sebepten dolayı bir canlının böyle ritüellere kurban olmaması gerektiğini düşünüyorum ve inanmak istiyorum ama arkeoloji de bunu araştırıyor. Yani hani bu şekilde öldürülmüşse, vahşi bir şekilde yapılmışsa, etrafında işte şunlar varsa, mezarında bunlar bulunmuşsa, öldürülme şekli bu şekildeyse muhtemelen bir ritüel şekliyle diye yorumlamaya dair bir şeyler yapılıyor ve üzücü gerçekten. Ama geçmişte olmuş bir çaresizliği de belirten bir durum. Yani bunun bir parçası sadece erkekler değil, kadınların da olduğu bir toplumun bir arada verdiği bir karar muhtemel. Dolayısıyla da oradan bir ders alarak umarım günümüzde bu anlamda daha farkında davranabileceğimiz bir şeyi oluşturur, ders verir bize. Arkeoloji ve tarih bu anlamda insanın daha doğru kararlar vermesiyle ilgili olarak bize çeşitli veriler veriyor ve biz de bunlardan bu çıkarımları yapabileceğimize inanmak istiyorum açıkçası.
Ya bu olaydan yola çıkarak şunu söylemeyeceğim bu arada. Yani arkeoloji bize aslında doğru karar verip vermemeyi bence öğretmiyor. Bunlar göreceli düşünceler olduğunu, biz bugünkü sahip olduğumuz kültürel unsurlar, yaşam biçimimiz vesaire belli bir değer yargılarına sahibiz. Ama bu binlerce yıl öncesine gittiğimizde bu değer yargıların bambaşka olduğunu düşünüyorum. Çünkü bize bunu arkeoloji fazlasıyla gösteriyor. Bir bilim olarak arkeoloji oradaki olguları tespit etmek, yani o toplumun yaşam biçimini, değer yargılarını vesaire algılamaya çalışan bir bilim. Hep haberlerde de konuşuyoruz ya, mesela yangın tabakalarında çok veri elde ediyoruz ya da deprem olmuş bir bölgede çok fazla veri elde edebiliyoruz. Yani hep vahşetten, <laughs> ölümden besleniyor aslında. En çok veri aldığımız ya da Pompei'yi konuşuyoruz mesela. Pompei bir volkanik dağın patlayıp bütün şehri yutması sonucunda oluşan, yani kendi dönemi için çok korkunç, çok büyük bir dramın olduğu bir dönem ama herhalde dünyanın en çok verinin olduğu, arkeolojik verinin olduğu bölge aynı zamanda Pompei. Çünkü dondurulmuş bir şekilde bize o geçmişi sunabiliyor. Ben son şunu ekleyebilirim. Tabii ki oradaki arkeologların hani Keltlere dönük bir yorum var. Bu herhangi bir yazılı kaynak yok orada hani tespit edilmiş. Yani bu böyledir diye anlatılmıyor. O yorum oradaki arkeologların yorumu belki bambaşka bir sebepten de öldürülmüş olabilir diye düşünüyorum. Yani mesela Avrupa'da cadılık mevzusu çok eskiye gidiyor. Yani cadıların öldürülmesi vesaire zaten o Orta Çağ Avrupa'sında korkunç bir olay. Yüzyıllar boyunca bu böyle bir gelenek devam ede gelmiş.
İşte şeyden de bahsettik ya, bir tane mekanizma bulunuyor. Bu mekanizmayı bir bilgisayarın başlangıcı gibi de yorumlayabiliriz. Bir oyuncak da olarak yorumlayabiliriz yani. Yani biri canı sıkılmıştır, böyle bir şey yapmıştır. Gemide uzun süre denizde dolaşıyordur. Hani o <laughs> öyle bir şey yapayım da demiş de olabilir. Bunu hiç <laughs> bilemeyebiliriz ama kendi bulunduğumuz o zeminden o hikayeyi her defasında yeniden yeniden kurguluyoruz yani. Bize bilimsel veriler lazım. Aslan hikayesinde gladyatörü de olduğu gibi gidiyorlar bir hayvanat bahçesinde aslanın ısırığından, hani o bir hayvanın ısırığından öbür ısırığı işte ölçüp biçip ona göre böyle bir yorum yaptığı zaman tabii ki daha bilimsel bir yorum olabiliyor ama gözünle gördüğün bir şeyi kendi inanç sisteminle, bakış açınla, hayattaki duruş halinle incelediğinde başka bir şekilde yorumluyorsun ama mesele tabii ki ne kadar bilimsel olduğu ile ilgili. Daha konuşuruz bu haberleri. Dünyanın her bir yerinde mezar açtığımızda gerçekten de bizi çok farklı şekilde yorum yapmamıza sebep olacak bir sürü muhtemel kalıntı, iskelet ortaya çıkacak zaten. Evet Özcan, yani bununla ilgili yorumlar sürekli <laughs> arttırabiliriz. Arkeoloji Dünyasından haberlerimizin bugün sonuna geldik. Tekrar görüşmek üzere diyorum.
Herkese bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki programda görüşmek üzere.